Mum ışığıyla düş aramak. Savurgan inanışları taşlayarak başlıyor her kavga. Kaygılardan bahsediyor birileri. Ya da göz süzerek bölüyor kirpikleri endamına. Yankılanan, öne eğilmiş boyunlardaki kambur, istifini acıyla düzelt insan biraz. Keşmekeş gelir yalnızlık en başında. Tutulup peşine avının kafasını hiç mi döndürmez yaşanılmamış bir hayata? Vuruldu zincirlerinden elleriyle, bir bileği yapıştıran duvara, payesiz alınların emrinde. Her özgürlüğün hapis fikri yaratılır ancak, çatmadıkça bir yalanın dahi kafi olmadığına. Unut, unutabildiğine unut insan. Böylesi taahhütlerini unut, unutmak adına. Ne acı unutmak için farkında değil misin? Kanat çırpmanın ona rastlaması. Yakında bir yer var biliyorum. Tohumları alacaklı. Arta kalan ne varsa opak havayı solumaya dair, doğacak ayrılırken refakati bölen gemi. Sarılacağız bir vakit, dizginlenmiş ağıtlarla. Geceyi yaldızlarken esindiği.